A eşittir birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi artı nokta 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 artı yirminin karesi ifadesinde her terim bir arttırılırsa toplam kaç artmış olur? Bunu soruyor bize. Yani e, şu biri iki yapacağız, ikiyi üç yapacağız, üçü dört yapacağız. En son yirmiyi de yirmi bir yapıp karesini alacağız. Aradaki fark kaç olur onu soruyor. Şimdi ifadenin aynısını bir yazalım. birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi artı nokta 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 yirminin karesi. Şimdi ben bunu tek tek hesaplayıp daha sonra diğer bir arttırıp tek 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 hesaplayıp sonuca ulaşmaya kalksam sınav biter. O yüzden şöyle bir yol izleyeceğiz. birin karesini bir arttırırsam ikinin karesi olarak yazarım. ikinin karesini bir arttırırsam üçün karesi olarak yazarım. dördün karesi artı nokta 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 nokta. Nereye kadar? En son yirminin karesi artı yirmi birin karesi. bir arttırdım, bir arttırdım, bir arttırdım. En son yirmiyi de bir arttırıp yirmi birin karesi olarak yazdım. Bunun arasındaki farkı soruyor bana. Soruyu anlamak önemli. E ben alttaki ifadeden üstteki ifadeyi çıkaracağım. Doğru mu? E tamam, birbirini götüren ifadeler var bak. ikinin karesinden ikinin karesini çıkartırsam gider. E bu da gider. Bu da gider. yirminin karesinden de yirminin karesi gider. Ne kaldı elimde? yirmi birin karesinden birin karesini çıkaracağım. yirmi birin karesinden birin karesini çıkaracağım ve sonuca ulaşacağım. yirmi birin karesi de yirmi bir çarpı yirmi birden dört yüz kırk bir gelir. birin karesi de zaten birdir. dört yüz kırk birden biri çıkartırsam dört yüz kırk kalır. Bu tarz sorularda emin olun kısa bir yol vardır. Elbet birbirini götüren bir şeyler vardır. Tek tek hesaplamakla uğraşmak olmaz. Süre yetmez zaten.